Subhanallah, alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten uzaktır. Evet, Allah'ın izniyle Resulünüz Mehdi, haber verilen Mehdi Resulünüz Hatem-i Nebi konuşuyor. Bazı ezberler elbette ki yıkmak kolay olmayacaktır. Ama size Allah'ın izniyle hakikat'ten başkasını söylemediğimi yakından izleyip, yakından dinleyip düşündüğünüzde yakında anlayacaksınız. Bu bir iş makinesi çalışıyor. Bir konu, çok çok önemli bir konuyu bizim neredeyse çok insanın doğrudan düştüğü bir fitneden söz etmek istiyorum. Bu bizi adeta mahveden, kemiren fitnelerden biridir. Bu Rabbimiz diyor ki siz Allah'ın yoluna, Allah'ın dosdoğru yoluna uyun. Yani bize sırat-ı müstakim olarak önümüze koyduğu Kur'an'ın yoludur o. Ve o yolun mutlak şeyi nedir? Yani o yolu en doğru hali nedir? Onu Rabbimiz bize sen kitaptan sana vahyolunanı oku ve salat ikame et. Namaz da bunun içindedir. Salat ikamenin içinde ve